Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Gündem özel programımızla yeniden sizlerle birlikteyiz. Bu programımızda gündemdeki özel konuları değerlendireceğiz. Ne var tabii ki en yakın iddaa ihalesi yapıldı. Hepinizin bildiği üzere Yıldırım Demirören'in ortak olduğu bir şirket e, almaya hak kazandı. Tabii herkesin aklında bir soru. E, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı sevgili Yıldırım Demirören hem federasyon başında olup hem de e, iddaa ihalesini alıp bunu yönetmesi ne kadar etik soruları var. E, adeta sosyal medya çalkalandı ve bir infiale neden oldu. Biz de bununla ilgili düşüncelerimizi paylaşalım dedik ve sevgili Atilla Arda Bora da ilerleyen dakikalarda konuğumuz olacak ve düşüncelerini bizlere bildirecek. Öncelikle şunu söyleyelim arkadaşlar. Evet, ilk görüşte baktığımız zaman etik görünmeyebilir. Hem federasyon başkanı olup da hem de iddaa ihalesini alması. Fakat bir de bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor bence ve öbür türlü bakmamız gerekiyor. Inteltek'in elindeyken mesela bu ihale, e, Inteltek'in başkanı, C E O'su, sahibi her kimse tanımıyorum ama o federasyon başkanlığına aday olsaydı da e, federasyon başkanı seçilseydi ne diyebilecektik? Veya e, Inteltek'in elindeyken Akhisar Galatasaray'ı yenebiliyordu, Rize Fenerbahçe'yi yenebiliyordu veya Ankara Gücü Beşiktaş'ı yenerse sürpriz oluyordu da veya Demirören'in başkanlığında bir şey olursa neden oraya bağlayalım? Anlatabiliyor muyum? Yani hemen insanların aklına şey geliyor. Aldı Demirören işte iddaa ihalesini, bittik. Türkiye Ligi'ne oynanmaz artık. Hemen insanların aklına şike döner. O olur, bu olur. Ama arkadaşlar iddaa sadece Türkiye Ligi'nden ibaret değil. Hadi burada onu çevirdi diyelim. Diğer liglerde de mi çevirecek veya ne kadar onun işine gelir ki o maçta o olmasaydı da, bakın şu mantığı bir değiştirelim. O olmasaydı, Inteltek'in başkanı olsaydı veya yani evet sadece şuna katılabiliriz. Evet, hem federasyon başkanı olup hem de bunu alması etik değil. Burada hemfikiriz ama buradan akıllara başka bir şeyler gelmesin. O maçı bağlar, bu maçta şike döner, bu bir sıfır beşken bu on iki oranken on iki oranlı yener e, gibi gibi birçok insan yatar gibi şeyler düşünmeyelim, aklımıza getirmeyelim.
Zaten kimse kabul etmeyecektir bence bunu. Kendisi de ya istifa eder ya başka bir şey olur.
Yani evet, bir de öyle bir şey var. Mesela M H K başkanının istifa etmesi ve bunun aynı döneme denk gelmesi, üst üste gündemler. Hani hem iddaa ihalesi yapıldı, Demirören aldı, hem başkan istifa etti, son hakem atamalarını yaptı ve yine yeni bir haber, Sabri Çelik M H K başkanı oldu. Yine ekibiyle beraber eski hakemlerden kurulu. Ee, tabii ki bu hafta hakemleri yine giden M H K atamıştı ama Demirören'in tabii bundan sonra ne olacak? Bu iddialara nasıl cevap verecek ya da verecek mi? Ya da bundan sonraki hareket tarzı ne olacak? Hepsini göreceğiz. Muhtemelen baskılara dayanamayıp ya da belki zaten aklında var. Hani o da olabilir değil mi? Ben bu iddaa ihalesini alayım, alınca İstifa edeyim. Belki almasa devam edecekti.
Sonuçta iş adamı.
Sonuçta bu bir iş adamı arkadaşlar. Yani ticaret, para nerede dönerse adam şirketiyle beraber yatırımcı yani sonuçta, anlatabiliyor muyum?
Yatırımını yapıyor.
Bunların olması normal. Belki de onu düşündü dediğimiz gibi.
Sonuçta Yıldırım Demirören akrabamız değil yani. Savunuyor gibi görünmeyelim yani.
Akrabamız değil tabii canım, savunmuyoruz, yanlış anlaşılmasın.
İyi tarafından bakmak lazım.
Kim olsa hani Yıldırım Demirören değil, Aziz Yıldırım aldığını düşünün ya. Evet, eski Fenerbahçe Kulübü Başkanıydı Aziz Yıldırım. Girdi adam, tüccar, e, bir sürü iş yapıyor, şirketleri var, iş adamı.
İş adamı.
Bahise girdi. E ne olacak? Fenerbahçelerin hemen şike mi dönecek ya da Aziz Yıldırım olduğu için.
Zaten
Ama bu tip söylentiler normal. Ülkemizde illaki bir infiale neden oluyor. Bir söylenti, bir dedikodu illaki dönüyor ama tabii ki bakın en başta söylüyoruz.
hiç kimseye ve hiçbir şeye güven kalmadığı için
Evet, ülkemizde kimseye hiçbir şeye güven olmadığı için, her şeyde bir kanıt aradığımız için ya da gösterseler bile sahtedir diye inanmadığımız için burada da mutlaka bu tür söylentiler olacaktır ama gerek yok bunlara. Biz yine normal iddiamızı, bahisimizi yapalım.
doğru tarafından bakıyoruz.
Futboldur bu. Bakın Avrupa'da da neler oldu. Ee, eksiklerle geldi Benfica, Galatasaray'ı iyi oynayamadı. Benfica iyi değerlendirdi, yendi. İşte Sporting Lisbon maçında aynı Manchester United maçındaki gibi sakatlıklar, e, mecburi oyuncu değişiklikleri, Villarreal oyunun maçında başında bir gol buldu. doksan dakika izledim yani, Lisbon o kadar bastırdı. Yani her şey olabiliyor arkadaşlar, her şey. Yani bunu federasyon başkanıyla, UEFA başkanıyla, mesela UEFA kupası adı ama Terim'in de dediği gibi üvey evlat gibi görülüyor. Niye Şampiyonlar Ligi'nde var var da U E F A'da yok? Mesela sevgili Ali Koç başkanımız ne demiş? Demirören devam etmemeli, iddaa ve T F F aynı kişinin olamaz. Aklın yolu bir yani.
Akıl yolu
Sonuçta o da muhtemelen istifa edecektir diye düşünüyorum ben. Ee, Beşiktaşlı bir yöneticinin de bir açıklaması var. Yıldırım e, şey, başkan adaylarından Beşiktaş'a başkan olursa e, sevgili neydi Fikret Orman'ı e, Türkiye Fa- şey, Futbol Federasyonu'nun başına getirmek isteriz diye. Olabilir. Keşke olsa. Keşke federasyon başkanı olsa Fikret Orman ya da Aziz Yıldırım yani, ama bu ikisinin bir arada yürütülmesi tabii ki etik değil ama aklımıza bir şeyler gelmesin. Futbol sahada oynanan bir oyun. Hakemler de hata yapabilir. Tabii ki bundan sonra M H K'nin de değişmesiyle daha doğru, daha adil, daha böyle göremese bile VAR'a bakıp doğruyu görebilen, daha eğitimli hakemlerle daha düzgün maçlar oynanabilir inşallah. Biz her zaman dediğimiz gibi futbolda her şey olabiliyor. Gol oluyor, iptal oluyor, penaltı verilmiyor, çizgiden çıkıyor, orasına burasına çarpıyor, bir duran top golü oluyor yani. O yüzden her zaman golleri oynamakta fayda var. Biz tabii ki bahsi iddiayı özendirmiyoruz. Mümkün mertebe oynamayalım. Kesinlikle oynamayalım. Hele on sekiz yaşından küçükler hiç oynamasın ama oynuyorsak da bütçemizi sarsmadan her zaman o videolarımızda, malum videolarımızda anlattığımız gibi yine yönetmenim şurada paylaşır, es geçmeyelim. O şekilde oynayalım.
İddiadan zengin olunmaz.
İddiadan zengin olunmaz, borç kapatılmaz biliyorsunuz. Gündemi değerlendirdik sizler için. Ee, iddaa ihalesinden bahsettik. M H K'nin değişen Sabri Çelik yeni M H K başkanı oldu. Onu söyledik.
Onu da başka bir şeyde konuşuruz.
Efendim?
Onu da başka bir değerlendirme.
Ha, onu da başka bir değerlendirme programımızda, başka bir gündem özel programımızda ara sıra böyle gündemler olduğu zaman gündem özel programlarıyla sizlerle birlikte olacağız. Fırsat buldukça tabii ki iddaa videolarından. Ee, onun dışında sevgili Atilla Arda Bora Atistik T V'den, e, takip etmeyenleriniz varsa hala edebilir. YouTube kanalı var. Onun da atistics T V diye, o da bizim gibi yorumlar yapıyor. İddaa tahminleri yapıyor, yorumlar yapıyor maçlara ve ona bağlanalım şimdi. E, onu da takip edin YouTube kanalını, şimdiden söyleyelim. Hemen ona bağlanalım, bir de onun görüşlerini alalım iki dakika bakalım.
Evet sevgili futbol severler, şu an hattımızda sevgili Atilla Arda Bora var. atistics T V'den bildiğiniz, tanıdığınız, bilmeyenler de dediğim gibi kanalını takip edebilirler. Evet Arda'cığım merhaba.
Merhabalar Şükrü abi, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim kardeşim. Ee, gündem özel programımızda sevgili e, Yıldırım Demirören'in iddaa ihalesini almasıyla ilgili bir program yaptık. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Düşüncelerini paylaşır mısın bizimle?
Ee, tabii abi, öncelikle şu an şey, e, cumartesi gününün e, videosu mu bu yoksa ekstra bir e, program mı?
Yok, bu ekstra bir futbol gündem özel programı kardeşim. Herhangi bir iddaa videosu değil.
Ha, anladım. Ona göre direkt beş altı tane saydıracaktım arka arkaya maç da. Ona göre.
<laughs> Yok, onu bir sonraki videoda alalım senden.
Tamam tamam. Espri yapmaya çalıştım da olmadı.
<laughs>
<laughs>
Olsun olsun, güzel oldu. <laughs>
Ee, evet anladım abi. Şimdi Şükrü abi, tabii biz, biz bunu seninle de konuştuk. Ee, arkadaşlarımızla da konuşuyoruz. Aslında e, çok fazla ilgilendirmiyor bizi e, bunun nasıl olup olmayacağı ama şu açıdan düşünülebilir. E, şimdi tabii Yıldırım Demirören e, Türkiye Futbol Federasyonu'ndan e, istifa etmediği sürece e, bazı konuşmalar oluyor ister istemez. Ya işte hem futbolu yönetiyor e, hem de işte iddianın başına geçecek, bu nasıl olacak falan diye.
Evet, evet.
Ya aslında olabilecek bir şey ama etik açıdan tabii düşünüldüğünde insanların e, rahatsız ediyor. İnsanları rahatsız ediyor, öyle söyleyelim.
Evet, aynen.
E, ama onun dışında öncelikle hayırlı olsun diyelim iddaa oynayan arkadaşlarımız için, çünkü iyi haberler bunlar. E, daha önce de bunlarla ilgili programlar da yapıldı.
Evet, evet.
Televizyonda da yapıldı, açıklamalar YouTube'da da yapıldı. E, birkaç yerde çok detaylı olarak konuşuldu bunlar. Biz de işte basından takip ettiğimiz kadar e, takip etmeye çalışıyoruz. Bakıyoruz, okuyoruz.
Evet.
E, herhalde bir üç güne kadar falan açıklanacakmış bu. E, ne olacakmış, ne bitecekmiş haber, haberdar olacağız oralardan da.
Evet.
E, şu açıdan iyi olacak. Ben e, insanların daha çok yurt dışına gitmesini e, engelleyeceğinden dolayı ve e, sonuçta ülkemize ve devletimize vergi kazançlarının daha fazla yükselteceğinden dolayı bu olayı tabii ki de e, onaylıyorum yani. Güzel bir olay.
Evet.
Oranların da yükselmesini bekliyorum. Her ne kadar da e, işte sıfır nokta iki pay alınmış falan detayları var. Onları konuşuruz daha, daha sonradan.
Tabii.
E, ama e, yine de bu komisyonlarla beraber ben oranların yine artacağını, işte canlının artacağını, özellikle canlıya insanların yönlendirileceğini ve e, Türkiye'nin de daha çok kalkınacağını bu gelirlerle birlikte insanların dışarıya yönelmeyeceğini düşünüyorum açıkçası. O açıdan güzel bir şey olmuş.
Evet.
Hayırlısı olsun. E, benim düşüncelerim bu yönde.
Evet.
Çok fazla bir e, şeyim yok.
Tamam kardeşim. Peki M H K Başkanı istifa etti biliyorsun, Sabri Çelik geldi. Ee, Bu konu hakkında var mı diyeceğim bir şey?
Evet.
Abi hakemlerle ilgili ben çok fazla konuşmak istemiyorum. E, futbolcu yorumu yapayım sana.
<laughs> Tam kulüp başkanı gibi konuşuyorsun sen de ha.
Aynen.
<laughs>
E, yani e, hakemlerle ilgili ben işime bakıyorum. Ben sahadaki futbol yorumlamaya çalışıyorum. Yani e, oluyor.
Hakemler de tabii mümkün mertebe etkilemesin skoru diyelim o zaman.
Hakem yani tabii yani var geldi, ona rağmen bir sürü sıkıntı çıktı. İşte var yokken zaten e, ortadaydı durumlar. E, bilemiyorum yani nasıl yapacaklar, nasıl edecekler düzelene kadar biz de takip edeceğiz.
İnşallah şeffaf, adaletli bir yönetim olur diyelim o zaman. Ona da hayırlı olsun diyelim Türk futboluna.
Yani inşallah yani Ahmet gelir, ya Ahmet gelir, Veli gider, Veli gider, ne bileyim Mahmut gelir. Onlar benim için çok önemli değil. Ben sahadakinin e, ne olduğuna bakmaya çalışıyorum.
Evet.
Neler yapıldığına, işte hak yenmemesine bakıyorum falan ama maalesef bu sistemde bile böyle şeyler e, olabiliyor. E, arkadaşlarımız da tabii kendi videonun altına bu e, konu hakkında görüşlerini yazsınlar.
Tabii herkes yorumlarını bildirirler videonun altına zaten.
Güzel ve saygılı olacak şekilde.
Oradan da takip ederiz.
Tabii tabii yani güzel ve saygılı olacak şekilde yorumlarını göndersinler. E, okumaya çalışıyorum zaten. Biz de, ben de senin
Tamam kardeşim, çok teşekkür ederiz düşüncelerini paylaştığın için, sağ olasın.
rica ederim. Ne demek, ne demek? Onların da görüşlerini bekliyoruz. Oradan aşağıdan bir etkileşim yaparız, konuşuruz arkadaşlarımızla da. Umarım ikisi için e, yani hem iddaa için hem de e, M H K için e, futbola, Türk futboluna hayırlısı olsun inşallah diyelim.
Hayırlı olur. Tamam kardeşim, teşekkür ederiz. Kolay gelsin, sağ olasın.
Tamam abi. Rica ederim. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Görüşmek üzere, sağ ol kardeşim, sağ ol.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Evet sevgili arkadaşlar, ben konuya değinmeyi unuttum. Biraz da Arda'ya bıraktım o bahsetsin diye ama tabii bu iddaa ihalesiyle birlikte Demirören'di, M H K'ydi derken tabii ki ülkemizin beklediği en büyük olaylardan biri de yurt dışı bahis sitelerine yönelmeyi çözmesi olacak. Çünkü o şekilde hep kaçak oynanıyordu, yakalanıyorlar, ceza yiyorlar filan falan derken şimdi en azından e, para ülkemizde kalacak, vergi ülkemizde kalacak, ülkenin kalkınmasına milyon milyon dolar faydası olacak. Çünkü neden? Artık bir sıfır beş bir on oran verdiklerine bir yirmi bir otuz verecekler veya ayda üç bin tane e, canlı maçlarla e, yine e, sunmaları bekleniyor. Canlı maçlara girebileceğiz sitelerden ve dediğim gibi yüksek oranlar olacak. O yüzden daha çok yurt dışı bahis sitelerinden çok ülkemizde kalacak para. Bu yönden de güzel, sevindirici bir olay.
Keşke daha fazla şirket olsa da rekabet olsa.
Evet, aslında daha çok şirket olsa keşke tek kişiye, tek Inteltech ya da tek, tek Demirören grubuna değil de iki şirket, en az iki şirket olsa ki rekabet olsa.
Tek Ahmet Tak Mehmet.
Yurt dışında çünkü bu rekabetten dolayı biri bir seksen veriyor, biri bir doksan veriyor, bir doksan beş veriyor. Burada rekabet yok ama yine de yükselecektir oranlar. Bu bizim için en azından tabii bu bahisçiler olayından, bahisçiler yönünden iyi bir haber.
Ama sonuçta bu olayın bir ciddiyetinin farkına vardılar.
En azından dediğimiz gibi yurt dışını engellemek için bunu da yapmak zorundalardı zaten. Sizler de bu konuyla hakkında yorumlarınızı videonun altında paylaşırsanız düşüncelerinizi bizler de sizlere cevap veririz.
Düşüncelerini
Bu şekilde herkesin düşüncesi ortaya çıkmış olur. Yorum ve like'larınızla bizleri desteklerseniz teşekkür ederiz. Yine gündem özel programımızda gündem değiştikçe sizlerle birlikte olmaya çalışacağız böyle kısa videolarla. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize e, hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.